Merhabalar, Hatayspor taraftarıyız. 53 yıldır bu lige çıkmayı bekliyoruz ve bu kadar yaklaşmışken buradan verilmesini istemiyoruz. Bugün taraftar olarak görevimizi yerimize getiriyoruz. Statlara giremiyoruz ama bu şekilde sosyal mesafe kuralına uyarak, gördüğünüz gibi maske kuralına uyarak bir kamp ziyareti yapacağız ve sonuna kadar desteğimizi belirteceğiz. Hatayspor şampiyon olacak inşallah.
Biz bu sene şampiyon olacağız inşallah. Hatayspor'a en büyük desteği vermek için buradayız. Yarın maçımız var. Bugün Hatayspor'a destek için burada toplandık. Birazdan yanlarına gideceğiz. Toplanıp komple istila grubu olarak onlara destek vereceğiz. İnşallah bu sene şampiyon olacak. Hasretimiz sona erecek.